Nasılsın Simgeciğim? İyi misin tatlım?
İyiyim aslanım, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Biz böyle bir masa başı sohbetinde Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden herkese merhaba diyoruz değerli izleyenler. Niçin biz böyle oturduk bugün?
Şöyle aslanım, salonum küçük olduğu için böyle masada olmaya uygun gördüm.
Evet.
O yüzden de ekip arkadaşlarımla birlikte yardımlarıyla böyle bir masada <laughs> şey yaptık.
Çok değişik olmuş, çok hoşuma gitti. Birazdan az sonra haberleri sunacak gibi bir hissiyat doldu içime. Böyle özlemişim masa başında olmayı. Evet değerli izleyenler, malumunuz kameramız sığabilmesi adına salonumuz da biraz dar ve uzun, biraz küçük.
Uzunlamasına iyi ama dar yapmışım.
Evet. Ama zaten ekranı böleceğiz rahat rahat. Biz gördük zaten salonumuzu. Fakat salona geçmeden önce sana şunu söylemek istiyorum. Küçük evlerde yerleşim gerçekten çok kolay bir şey değil.
Evet.
Küçük salonlarda. Yani bu oldukça küçük bir salon. Buraya güzel cici bici yerleşebildiğin için öncelikle seni tebrik ediyorum. Ve hediyeni takdim ediyorum.
Ay, çok teşekkür ederim aslanım. Ne gerek vardı?
Aa, rica ederiz, ne demek, bir aç bakalım.
Açıyorum, hazır mısınız?
Çok ısrar ettik, aç bari.
Çok...
Açıyorum. Ben kutuyu açmadan İmren'e bayıldım ya. <laughs>
Kendimi ciddiye alamıyorum şu an gerçekten.
<laughs> İmran ya, nasıl bir esinlenmedir bu?
Evet aslanım ya sizi çok beğeniyorum, ne yapayım?
Ama saç rengi daha güzel olmuş.
Ay ben seni yerim ya.
Böyle gözlerini ortaya çıkartmış.
Gerçekten o benim pembe saçımdan.
Evet.
Çünkü aynısının böyle bir lila moru falan aslında.
Ama siz daha canlı görünüyordunuz.
Ceketime de uyudu bak aslında benim şöyle. Keşke verseydim bunları da giyseydim bugün. Bak ne kadar uyumlu olacaktım. Tüh.
Sizin gibi yakışmazdı sanmıyorum.
Yok estağfurullah. Güzele ne yakışmaz.
Ben çok güzel bir bayan olduğum için peruk da yakıştı, ondan dolayı bir tepki gösterememişlerdir.
İmrancığım pembe perukla gizlenemezsin. Herkes senin karakterini gördü.
Şey gibi değil mi eski Türk filmi
Evet.
Evet.
yıldızları? Konu hayır olamaz.
Konuşabiliyor musun?
Aç bakalım kuzum, hediyeni beğenecek misin?
Açıyorum.
Devam et. Niçin böyle yapıyorsun? Niçin?
<laughs> Onu sonra yapayım aslanım. Gelmedi şu an.
İyi hadi bakalım.
Gelmedi.
Tamam, açıyorum.
Aç hediyeni, sonra bir oyunculuk görelim senden.
Şöyle ayrı ayrı.
Ya
Ay ay ay.
Tam benim.
o şey çok güzelmiş.
Şöyle göz şey yapalım.
Göz var.
Bak bak. Göz var, nizam var.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Evet.
Şöyle.
Olan var, olmayan var.
Çok güzel.
Duyan var, duymayan var.
Bence aslanım siz benim zevkimi biliyorsunuz da böyle küpeli müpeli. O yüzden.
Ha?
Aslı Hanım, her defasında nokta atışları nasıl yapabiliyorsunuz?
İşimiz bu.
Çok güzelmiş gerçekten.
İşimiz bu. Kime ne alacağımı iyi bilirim diye övünmek gibi olmasın. Beceriyoruz galiba bu işi.
Tabakların renkleri de farklı farklı.
Ay, özellikle
Evet.
Evet, çok beğendim.
kırmızıya bayıldım.
Değil mi?
Hepsi çok güzel.
Kırmızı olsun, 3 kuruş fazla
Mavi de güzel. 3 kuruş fazla mı o?
5 fazla olsun.
olsun.
Çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Güzel güzel keyif kahveleri yaparsın.
Bunları içerken sizi hatırlarım artık.
Aslı ablanı hatırlarsın hayatım.
Çok şık.
Ha.
O zaman ben hediyemi alayım Aslanım. Sunumuma geçeyim.
Tamam güzelim. Sunuma geç bakalım.
Kahve.
Kahve mi var sunumda?
Sürpriz.
E hadi gelsin bakalım. Hem böyle rahat rahat masamızda dökmeden halıya falan içelim.
Tamam. Tamam o zaman.
Hadi gel.
Biz masada oturmak zorunda kaldık. Evi çünkü küçüktü ama kendisinin buna yapabilecek bir şeyi olduğunu zannetmiyorum. Şartlar bu şekildeydi çünkü.
Masada bizi ağırlamasına şaşırdım. Koltukta ağırlamasını isterdim.
Kolay gelsin Simgecim. Misafirlerine ne hazırlayacaksın?
Aslanımın hediyesinden sonra ayva sunumuna geçiyorum. Kızlar hep kahve yaptığı için ben de değişiklik olsun diye ayvalı sunum yapacağım. İsterseniz başlayalım.
İsteriz tabii ama ayvalı sunum ne anlama geliyor?
Şöyle bir anlamı yoktu ses. Sadece hani değişiklik olsun diye yapıyorum. Hani hep kahve kahve görmekten sıkıldım. O yüzden de ayvalı sodalı bir şey yapacağım hazırsanız.
E hadi başlayalım o zaman. Daha önce bir gelinimiz portakalın içinde pişirmişti kahveyi. Sen de ayvanın içinde mi pişireceksin?
Yok, pişirmeyeceğiz ses. İçine soda koyacağım, tuz koyacağım, limon koyacağım. Sonra pipetle içeceğiz onu afiyetle.
Bu arada dün epey gergin anlar yaşandı ama sen atlatmışa benziyorsun.
Ben zaten orada da atlatmıştım ses. Çok fazla takmıyorum. Yani çok fazla insanların seviyesine de inmiyorum. Orada benim için orada kalan orada kalmıştır. Evime de misafirperverliğimi de yansıtmıyorum bu konuyu. Bu bitti sayılır. Yani şöyle göstereyim, bitti zaten. <laughs> Böyle oldu.
Onu hemen hazırlayalım istersen. Nasıl olacağını çok merak ediyorum.
Ben bunun içine şöyle alayım tabağımı. Sonra az bir şey de tuz atalım. Tansiyonları çıkarsa tuz yerine getirir.
Kafan karıştı bence. Tuz tansiyonu daha da yükseltir.
Bunu da buraya koyayım ses. Ben istersen öbürlerini de yapayım, sonra götürelim birlikte.
Kahveler hazır mı peki?
Ben kahve sunumu yapmayacağım da ses, böyle yapacağım. Bunu böyle götüreceğim sadece.
Aa, ben yanına kahve de yapacaksın zannettim.
Hayır dış ses, kahve yapmayacağım. Hep kahve gördük. Bugün de ayvalı soda içelim.
E o zaman ben içeri geçiyorum, sen de bitirince gelirsin.
Tamamdır, bitsin hemen geliyorum dış ses.